Türkiye Aile Destek Programı ödemeleri Kurban Bayramı dolayısıyla öne çekildi. İhtiyaç sahiplerini kapsayan yardım an itibariyle hesaplarda, işte detaylar.
Türkiye Aile Destek Programı ödemeleri Kurban Bayramı dolayısıyla öne çekildi. Verilen destekler ihtiyaç sahiplerinin hesaplarında. Yardımlar kapsamında şimdiye kadar hanelere seksen dört virgül üç milyar lira ödeme yapıldı. Müjdeli haberi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş verdi. Bakan Göktaş, ödemelerin Kurban Bayramı dolayısıyla öne çekilerek hesaplara aktarıldığını duyurdu. Bu kapsamda her ay düzenli olarak verilen destek ödemeleri çerçevesinde hanelere toplam dört milyar lira ödeme yapılacak. Türkiye Aile Destek Programı'nda bu ayki ödeme ile birlikte bugüne kadar hanelere toplam seksen dört virgül üç milyar lira destek sağlanmış oldu.